5. sınıf öğrenciler, herkese merhabalar. 5. sınıf Peygamber Efendimizin hayatı, ikinci dönem, birinci yazılı, ikinci videosuyla soruları çözmeye devam ediyoruz. Peygamber Efendimizin kimlere iki reyhanım olarak hitap etmiştir? Hz. Ali, Hz. Fatıma, Hz. Hatice, Hz. Ebu, Ebu Talip, Hz. Hasan, Hz. Hüseyin, Hz. Hamza, Hz. Ebu Bekir. Evet Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem iki reyhanım diye hitap ettiği kişiler Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin Peygamber Efendimizin torunlarıdır. Onun için burada C şıkkını işaretliyoruz. İkinci soruyla devam ediyoruz. Hadis şerifte Peygamber Efendimiz ey amca sağ elime güneşi sol elime ayı verseler yine de bu davadan dönmeyeceğim. Ya Allah bu dini üstün kılar ya da ben bu uğurda ölür, ölüp giderim. Peygamber Efendimiz yukarıdaki sözüyle ne ifade etmiştir? Amcasını dinlemeyeceğini, davasından asla taviz vermeyeceğini, dininden vazgeçeceğini, müşriklerle anlaşacağını. Evet şuradaki Peygamber Efendimizin amcası Ebu Talib'e söylemiş olduğu sözlerden davasından asla taviz vermeyeceğini anlıyoruz. İkinci soru B şıkkı. Üçüncü soru aşağıdakilerden hangisi Peygamber Efendimizin kız torunlarından biridir? Fatıma, Zeynep, Rukiye, Ümame. Fatıma, Zeynep ve Rukiye Peygamber Efendimizin Kızlarının ismidir. Ümame de kız torunlarından birisinin ismidir. Dördüncü soru. Ben Allah Resulüne on yıl hizmet ettim. Yaptığım bir işten dolayı niye böyle yaptın? Veya yapmadığım bir şey için niye böyle yap yapmadın? Dediğini hiç hatırlamıyorum. Yukarıdaki söz hangi sahabiye aittir? Ali bin Ebu Talip. Enes bin Malik radıyallahu an, Zeyd bin Harise radıyallahu an, Musab bin Umeyr radıyallahu an. Evet bu şekilde söyleyen sahabi kimdir bize bu sorulmakta. Peygamber Efendimiz'e 10 yıl hizmet etmiş. Peygamber Efendimiz herhangi bir şey için neden böyle yaptın veya neden böyle yapmadın hiçbir şey dememiştir. Yani çok iyi davranmıştır. Bu kimdir? Enes bin Malik radıyallahu an'tır. Dördüncü soruda da. B şıkkıydı arkadaşlar. Beşinci soru. Allah Resulü'nün çok sevdiği kızlarından birisidir. Peygamber Efendimiz o eve geldiği zaman hemen hoş geldin diyerek ayağa kalkar. Onu öper ve kendi yerine oturturdu. Yukarıdaki paragrafta hakkında bilgi verilen Peygamber Efendimiz'in kızı kimdir? Hazreti Fatıma, Hazreti Ümmü Gülsüm, Hazreti Zeynep, Hazreti Rukiye. Evet burada bilgisi verilen kimdir? Hazreti Fatıma radıyallahu anhadır. Peygamber Efendimizin kızlarından. Altıncı soru. Aşağıdakilerden hangisi maddi temizlik çeşitlerinden biri değildir? Ağız ve diş diş temizliği, beden, el ve elbise temizliği, çevre temizliği, kalp temizliği. Soruyu iyi anlıyoruz. Aşağıdakilerden hangisi maddi temizlik çeşitlerinden biri değildir? Evet, ağız ve diş temizliği maddi temizliklerden biridir. Beden, el ve elbise temizliği de maddi temizliklerdendir. Çevre temizliği de maddi temizliklerdendir. Ama kalp temizliği maddi temizliklerden değildir. Altıncı soruyu değişik olarak işaretliyoruz. Yedinci soru. <laughs> Yemeğin bereketi yemekten önce ve sonra elleri yıkamaktır. Yukarıdaki hadiste vurgulan temizlik çeşidi aşağıdakilerden hangisidir? Ağız ve diş temizliği, beden, el ve elbise temizliği, çevre temizliği, kalp temizliği. Evet burada bahsedilen temizlik çeşidi hangisidir? Beden, el ve elbise temizliği diyebiliriz. 7. soru B şıkkı. 8. soru aşağıdakilerden hangisi Peygamber Efendimizin namaz ile ilgili sözlerinden biri değildir? Dinin direği, gözümün nuru, İslam'ın köprüsü, cennetin anahtarı. Evet Peygamber Efendimiz namaz için dinin direği, gözümün nuru cennetin anahtarı demiştir ama İslam'ın köprüsü diye herhangi bir şey söylememiştir. Onun için burada C şıkkını işaretliyoruz 8. soru için. 9. soru diye başlamadan bir hatırlatmada bulunalım. 5. sınıfa ait iki tane oynatma listesi var. Eğer ki okuyorsanız İmam Hatip Arapça ders kitabının tercümesi var. Birinci üniteden altıncı üniteye kadar Türkçe'ye tercüme edilmiş hali. Oynatma listesinden ulaşabilirsiniz. İkinci olarak da oynatma listelerinde Türkçe temel dini bilgiler, sosyal bilgiler, Peygamber Efendimizin hayatı, din kültürü, Arapça gibi bazı derslerin sınavlarda çıkmış sorularının bu şekilde çözümü var. Şimdi dokuzuncu sorudayız. Kıyamet günü kulun hesaba çekileceği ilk ameli aşağıdakilerden hangisidir? Evvelu ma bu bihil abdu diye hadis-i şerif var. Oruç, zekat, haç ve namaz. Evet, kulun hesaba çekileceği kıyamet günü ilk amel namazdır. Onun için burada namazı işaretliyoruz. Bir adam yol üzerindeki bir dikeni dalına rastladı da vallahi bunu Müslümanlardan uzaklaştıracağım. Onlara zarar vermesin dedi. Bu sebeple cennete konuldu. Yukarıdaki hadiste kişinin cennete girmesine sebep olan hangi temizlik anlayışı olmuştur? Ağız ve diş temizliği, beden temizliği, çevre temizliği, elbise temizliği. Evet burada bir temizlik var. Bir kimse bir insanlara eza veren dikeni yol kenarından alıyor ve yoldan uzaklaştırıyor. Ve bu sebeple de cennete konulmuştur. Bu neye misal örnektir? Çevre temizliğine örnektir. 11. Sonu Soru Hani biz İbrahim'e Kabe'nin yerini bana hiçbir şeyi ortak koşma. Evimi tavaf edenler, namaz kılanlar, ruku ve secde edenler için temizle diye belirlemiştik. Yukarıdaki ayette vurgulanan temizlik çeşidi hangisidir? Beden temizliği, manevi temizlik, elbise temizliği, çevre temizliği. Evet burada ruku ve secde edenler için temizle. Orayı temiz tut. Çevre temizliği kastedilmekte. 11. soru. Devam ediyoruz. Peygamber Efendimizin namaz kılışıyla ilgili olarak yukarıdaki verilerden hangisinin doğru olduğu söylenebilir. Namazı tek başına kılarken uzatırdı. Cemaatle kırarken kısaltardı. Namazdan önce safları düzeltirdi. Beş vakit namazı asla geciktirmezdi. Buradaki evet Peygamber Efendimizin namaz kılışı ile ilgili bilgilerden hangisinin doğru olduğu sorulmakta. Namazı tek başına kılarken uzatırdı. Doğrudur. Cemaatle namaz kılarken kısa tutardı. Çünkü hadis-i şerif'te Peygamber Efendimiz sizden biriniz imam olduğu zaman, imamlık yaptığı zaman cemaate, cemaatin içerisinde ihtiyaç sahibi olan veya yaşlı olanlar vardır. Onun için fazla uzatmayın. Yani kısa tutun kısa tutun demiştir. Kendisi de can namaz kılarken kısa tutardı. Bu doğru. Cemaatle, cemaate kıldırırken. Namazdan önce saflara düzeltirdi. Doğru. Beş vakit namazı asla geciktirmezdi. Bu da doğru. O zaman hepsi olduğuna göre burada D işaretliyoruz. 12. soru için. 13. soru. Peygamber Efendimizin yukarıdaki duasında vurguladığı temel husus hangisidir? Allah'ım senden seni sevmeyi, seni seven kişiyi sevmeyi, senin sevgine ulaştıran ameli yapmayı isterim. Allah'ım senin sevgini bana kendimden, ailemden ve soğuk sudan daha sevimli eyle. Buradaki temel husus nedir? Tabii ki Allah sevgisidir. Ha, muhabbetullah. Onun için burada B beş işaretliyoruz. Beşinci sınıf Peygamber Efendimizin hayatı siyer. İkinci dönem, birinci yazılı sorularını çözmeye devam ediyoruz. Resulüm, senden önce gönderdiğimiz bütün peygamberler de hiç şüphesiz yemek yerler, çarşılarda dolaşırlardı. Biz sizi birbiriniz için imtihan konusu yaptık. Aşağıdakilerden hangisi yanlış bir davranıştır? Beşeri, ilahi, devlet başkanı, günahsız olması. Evet, şuradaki soruyu değiştirdik arkadaşlar. Aşağıdaki hang? Aşağıdakilerden peygamberlerin hangi özelliğinden bahsedilmiştir? Aşağıdakilerden hangisi diyelim biz? Evet, tekrar okuyacak olursak senden önce gönderdiğimiz bütün peygamberler de hiç şüphesiz yemek yerler, çarşıda dolaşırlardı. Biz sizi birbiriniz için imtihan konusu yaptık. Burada yemek yemeleri, çarşıda dolaşmaları peygamberlerin niy ile alakalı bir şeydir. Günahsız olması yanlış, ilahi yanlış, devlet başkanı yanlış, beşeri yani bizim gibi bir insan olması ki yemek yer ve çarşılarda dolaşırlar. şıkkı burada. 15. soru, yukarıdaki sözü ile peygamberlerimiz, peygamberimiz bizlere hangi yönünü vurgulamak istemiştir? Ben ruhbanlıkla emrolunmadım. Evlenirim, uyurum, uyanıkta kalırım. Oruç tuttuğum gibi Ramazan ayı dışında tutmadığım da olur. Ramazan ayının haricinde tutmadığım günlerde olabilir. Burada ne anlatılmak, vurgulanmak istemiştir? Peygamberlik, ibadet, aile, babası ve insan. Evet, bu 15. soru arkadaşlar sonuncu soru olduğu için bunu size bırakıyoruz. Yorumlar kısmına bunların cevabını yazıyorsunuz. Yani 15. soru A, B, C, D artık her hangisi ise. Evet, Peygamber Efendimizin hayatı Siyer 5. sınıf 2. dönem 1. yazılı soruları bu şekildeydi. Tekrar görüşmek üzere selametle kalınız.